Ayaz mı ayaz, soğuk mu soğuk bir İstanbul gecesinden hepinize merhabalar. Evet, bugün biraz karamsar moddayım. Dedim ki bir sahile gideyim, rahatlayayım. Çünkü benim son zamanlarda genelde uğrak yerim sahillerimizdir. Bir saniye. Evet, hadi bismillah. Bir süredir biraz dediğim gibi garip bir haldeyim. Hani insanoğluyuz. Hepimiz düşünen, taşınan, biraz da kaşınan garip varlıklarız. Evrendeki en güçlü, en yok edici hayvan biziz. Kağıt üzerinde. Doğal olarak tabii problemlerimiz de çok daha farklı oluyor. Son dönemlerde biraz kendimi tuhaf hissediyorum. O da şöyle. Alınmamam gereken şeylere alınıyorum. Söylememem gereken şeyleri söylüyorum. Veya kırmayacağım, kırmaktan kaçınacağım insanları kırabiliyorum. Farkında olmadan, saçma sapan şeyler yüzünden. Bu virajı kaçıramazdım. Evet. Kırmamam gereken insanları kırabiliyorum. Ha şükür. Çok da ölçüyü kaçırmadan fark edebiliyorum Allah'a şükür. Orta yolu buluyorum ama bunları yapmamam gerekir. Çünkü ben öyle biri değilim. Bunu iyi biliyorum. Bir kask takaydın iyi be dayı. Beni yakından takip eden arkadaşlar bilir. Ben genelde hep rotadayımdır. Aman ağabey. Alma bizi, yakma. Burada genelde şu banklarda otururum. Tamam mı? Bir bakarım abicim. Benim sigaram yok, alkolüm yok. Abuk sabuk bir şeyim yok. Allah'a şükür hiçbir zaman kullanmadım. Asla da kullanmam. Benim bildiğim bir sevenim de yok. <laughs> Ne yapayım abi? Bana diyor ki insanlar, ey İlker sen niye bu kadar hani motorda motor, hani akrabalarım falan. Özellikle işte geçen Ağustos'ta bir memlekete gittim. Özellikle hani yengem falan bayağı bir sordu. Oğlum sende hiç kızımız yok mu? Hani sen nasıl <laughs> İstanbul'da yaşıyorsun? Olmuyor demek ki. Yani olmayınca olmuyor. Yani yaşım 23'tü. Geç. Hiç geçmiyor mu? İyi ya, bir de bizi dövecekti la, yol verdik. Pardon abi, özür dileriz. Yaşım 23. Aha.
Ekim'in 20'si doğum günüm. Bakalım Allah nasip ederse sinyal var be. Ekim'in 20'si doğum günüm. 24'ünden gün alacağım. Hani şu yaşıma kadar bir sevenim olmadı. Sevdiğim de olmadı aslında öyle. Açıkçası kız olmadı. Bakma şimdi bu triplere girdiğimizde. Kız yok ya etrafımızda. Hani ölmedik. Bundan sonra da ölmeyiz herhalde. Neyse kısmet. Hani son 3 senem hep bu şekilde geçti. Hayırlısı inşallah. Kısmet. Hadi canım ya falan. Alıştık gidiyoruz hani. Şimdilik mutluyuz. İşte geleceğim laf. İlker niye bu kadar hani motorda motor hani sen niye bu kadar hani motora tutkulusun? Abi ne yapayım? Şimdi bir insan herhangi bir hobi edinmezse kendine abicim, tamam mı? Kötü alışkanlıklara ulaşabilir. Hasta olabilir. Çok büyük hastalıklar yani bunlar hep can sıkıntısından oluyor aslında, biliyor musunuz? Ben öyle düşünüyorum. Bilmiyorum siz nasıl düşünüyorsunuz? Bir insan boş kalıyorsa, tamam mı? Çalışıp çalışmaması önemli değil. O onun tercihi. Tamam mı? Boş kalıyorsa abicim, Allah boş duranı sevmez demişler. İlla ki bir kötülük bir şey ya bulur demek istemiyorum ama ya illa ki abuk subuk bir şey yapar yani. Yapmak zorunda. Çünkü yaratılışımız bu. Bir şekilde bu dünyaya geldik ve bu dünyada bir şeyler yapmamız gerekiyor. Yapmadığımız zaman da işte istenmeyen sonuçlar doğurabiliyor yani. Bu olur yani. Hadi bunu biraz geçelim. Ben hani alacağım ders aldım. Özellikle önemli bir gelişme oldu benim için. Hani önem verdiğim birine biraz dediğim gibi başta yaptığım muhabbet, yapmamam gereken bir şey yaptım. Ha, kötü bir şey yapmadım tabii Allah'a şükür de. Hani bir yanlış anlaşılma oldu. Onu çözdük. Açıkçası yaklaşık bir iki aydır huzurlu değildim pek. Çünkü olmaması gerekiyordu. Karşılıklı anlaştık işte. O beni çok mutlu etti şu an. Bu videoyu izliyorsa kendisini biliyor o arkadaş. Buradan sevgi selam yollayalım. Gelelim. Motor, motor, motor. Fısıldayan abi. Sen Bajaj Pulsar 200 NS aldın. Paşa paşa da biniyorsun. Kaç kilometre yaptın? Ne yaptın? Ne ettin abi? Bir sürü şey takmışsın motora. Bu değirmenin suyu nereden geliyor? Sen mi yaptın bunları? Ne yapacaksın? Yapmayacaksın mı? Bak adamlar kopuyor abi. Evet, biliyorsunuz yaklaşık 3-4 ay önce Bajaj Pulsar 200 RS aldık. Bakalım kaç kilometredeyiz. 4663 kilometre yaptım.
Bu benim için bir rekor. Ben normalde hiçbir motorda bu kadar kısa sürede bu kadar çok kilometre yapamamıştım. Tabii buna yaptığım iş de biraz sebep oldu. İşim gereği mesela son zamanlarda hani işimi bırakmadan önce işte falanca bir yerden filanca bir yere, yani köprülü möprülü, yani günde en az 40-50 kilometre yol yaptığım bir güzergah kullandım bir 3 hafta kadar. Tabii o biraz kilometremi yükseltti. Ne yapalım? Hayırlısı. Şimdi bu 4600 kilometre oldu abi. Peki ne yaşadım? <clears throat> Şimdi temelde bir şey demek güç tabii bu kilometre için daha. Ne abi 4000'de ne çıkartacak motor? Dediğinizi duyar gibiyim. Doğru. Kolay kolay bir motor 4000'de bir şey çıkartmaz. Keza şansıma mı diyeyim artık, kaderime mi ya da markanın iyi olmasından mı? Ben bu kilometre boyunca en ufak bir problem yaşamadım. Ciddi anlamda. Ha, hiç mi sorun yaşamadık? Yaşadık. Şöyle mesela hemen hemen seriyel bir düşüncelerimi paylaşayım şimdi. Önceden zaten incelemesini çekmiştik bir arkadaşımla bu motorun. Şimdi kullanıcısı oldum. Dere tepe bindim. Geç abi. Bindik, gazladık, masraf yaptık. Bunları bir dökülelim. Ben mesela birine aldırır mıyım bu motoru? Hop. Şimdi abi ben bu motoru aldığımda 8290 liraydı fiyatı. Ben azmettim, çalıştım, sabrettim, yemedim, içmedim, biriktirdim. Allah'a şükür. Nakit tiko parayla borçsuz harçsız, kazasız belasız 8000 liraya nakit olarak Bajaj Sanayi Mahallesi Kayalar Bayii'nden sıfır olarak teslim aldım. Aynı gün içerisinde teslim ettiler sağ olsunlar. Buradan onlara sevgi selam yollayalım izliyorlarsa. Aldım. İşte ilk rodaj dönemi var biliyorsunuz. Bu rakam Bajaj için işte 550 ile 750 kilometre arası söyleniyor. İlk etapta ilk rodaj yağının değişmesi için. Ben ilk yağımı 450 falandı işte değiştirdim. Hemen abi koydum Motul 5100 1550. Yürüdüm. <clears throat> İkinci yağım işte 2500'de değişmesi gerekiyor ondan sonra. 2000'de değiştirdim onu da mecbur servisinde garanti kapsamında olduğu için motor. Yine bir şey olmadı motorda. Hiçbir şey çıkmadı. Sonra üçüncü yağ değişimi yani 5000 değişimi. Onu da 4100 kilometrede yaptırdım. 5000'de değişmesi gerekiyordu. Ben abi motoruma bakıyorum. O yüzden sık yağ değişimi taraftarıyım ben. Hani bir yağ üretici 2500 dediyse ben 1800'de bir maksimum değiştiren insanım. Allah'a şükür kullandığım motorlarda da ne egzantrik zinciri kopattırdım, bollaştırdım. Ne subap yedim, ne subap ayarı istettirdim. Tehlikeli. Böyle kullanıyorum, mutlu mesut takılıyorum.
Peki bu 4600 kilometrede beni bir kere şunu söyleyeyim, kesinlikle yolda kalmadım. Kesinlikle beni anormal derecede böyle canımı sıkacak, üzecek abuk sabuk şeyler olmadı. Bu da güzel haber. Yaşadığım problem bir contasal bir sıkıntı yaşadım. O da şöyle, bu Bajaj firmasında biraz sıkıcı bir durum ama öyle hayati bir ama aman Allah'ım huu denilecek bir şey de değil. Mesela benim motorun üst kilibitör kapağı, yani subap kapağı üst kısımdaki contada bir keleklik oldu. Yani mesela bakıyorum bujinin yanına, tepesine <clears throat> siliyorum. 3-4 gün biniyorum motora, böyle hafiften bir meltem, böyle bir terleme var. Hani yağ eksiltmiyor, yağ atmıyor da hani tatlı bir terleme olmuş. Yani muhtemelen conta kötü, ondan kaçırmış. Onu değiştirdim ücretsiz. Mesela <clears throat> ben motoru aldığımda her ilk eve geldiğimde mesela her tarafına bir kurcaladım. Şöyle hani gevşek bir de var mı? Neticede Hindistan üretimi bir motor, küçümsemek istemiyorum ama hani bir Japon değil diye at gözlüğüyle gelmiştik hepimiz. Mesela şu kilometre camını tutan vidaların ikisi de yalamaydı bende. Aman abi boş ver ya, zaten alıyorlar onlar, yapıştır demişler. <laughs> O biraz sıkıcıydı. Gerçi o yalama dedim malzeme de 1 liraymış. Gittim aldım yani. Bayiden kendim taktım, ölmedim yani. Onun <clears throat> affedersiniz biraz grip olmuşum da. Onun harici öyle abuk sabuk hiçbir şey çıkmadı. Ben bu konuda çok mutluyum açıkçası. Bu motoru bana soran birine severek, inanarak önerebiliyorum. Yani bir güvenim oluştu bununla. Ben seninle çıkarım her yola yani Bajaj, Pulsar. Mesela <clears throat> şu çok garibime gitmişti. Motoru ilk aldığımda sağ olsun sıkı takipçilerim, hepsine teşekkür ediyorum. Abi Pulsar almışsın hayırlı olsun ama işte onların zinciri dişlisi çok kötü. Özellikle zincir, hani ölüyorum desen 8000 kilometre anca dayanıyor. Ne kadar bakarsan bak. Hani sakın servise inanıp da hani 8000 10.000'deyken zincir boğulaştı diye orijinal zincirini kullanma abi kötü dediler. Sağ olsunlar, yani bunu 5-6 kişiden duydum. Bu az bir rakam değil. Az bir rakam değil dediğim gibi. <clears throat> Ben her 3 yağlamada bir zinciri işte temizleme solüsyonlarıyla temizleyen, bilindik iyi marka yağlarla yağlayan bir insanım. Hatta şöyle söyleyeyim, 3 kere mesela sprey yağladıysam 4. de 90 numara şanzıman yağı sıkarım. Bir güzel böyle fırçayla böyle vıcık vıcık ederim zinciri. 4666 olduk şu an hayırlısıyla. Daha zincirimi bir kere gerdim. Acaba bende mi bir hata var?
Yanlış duymadınız. 4666 kilometrede sadece zincirim bir kez bollaştı. Bu bence çok iyi bir rakam. Yani ben zincire de güvendim. Ama yine sağ olsun arkadaşlar uyardı. Bence abicim iyi bakın motora. Abi park yeri arıyorsan tamam bir dörtlü yak ya. Bu çok iyi bir rakam. Açıkçası hani ben memnunum abi Pulsar'dan. İşte aldık koltuk moltuk bir selemele bir şeyler yaptırdık. Ustamızın eline sağlık sağ olsun. Onu da kanala çekip attım zaten biliyorsunuz sele yapımı. Mutluyum ben abi yani. Benim 16-17 bin lira param yoktu. Japon alayım. Sıfır almak istiyordum. Mesela bakın orijinal fabrika lastiklerini kullanıyorum hala. Eğer tecrübeniz biraz varsa, özellikle ikinci motorunuz veya üçüncü motorunuzsa, yani minimum 50 bin kilometre tecrübeniz varsa, fabrika lastikleri böyle aman Allah'ım çok kötü, düşeceğim değil. Katiyen tecrübeye göre oldukça iyi tutuyor. Yani şu an benim sadece lastik iplikleri var ya, onların sadece en dıştakiler kaldı. Yani virajda dizlik, ayaklık sürttürüyorum yani, hiç acımıyorum. Viraj viraj kasıyorum ha tabii ama bu demek değil ki lastikler mükemmel. Tabii ki de kötü. Ama dediğim gibi tecrübeniz varsa biraz <clears throat> anormalle kötü durumda değil. Ama tabii <laughs> parayı bulursak ilk önce tabii lastikleri değiştireceğiz abi. Bir Rosso 2, Rosso 2 farz buna. Bakalım bir gün daha bitti. Yarın yeni bir gün daha doğuyor. Umudunu kaybetme. Güzel günler yakındır inşallah. Sevdiğim bir laf vardır. Hayat felsefemdir. Çok severim. Kapanışta onu söylemek istiyorum. Herkesin bir derdi var. Kiminin ekmeği bayat, kiminin pırlantası küçük. Hoşça kalın dostlar.